Herkese merhaba. Geçtiğimiz günlerde Adobe programlarının güncellemeleri geldi ve iki bin yirmi bir versiyonlarını kullanmaya başladık. Ve yine ağzımızı açık bırakacak heyecan verici birçok yeni özelliğin geldiğini gördük. Bu videoda Photoshop iki bin yirmi birde gelen bomba özellikler nelerdir bunları göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak araçlardan başlayalım. iki bin yirmi bir versiyonunda artık yepyeni bir üçgen aracımız var. Bu aracın daha önce olmaması çok büyük bir sorun yaratmıyordu. Çünkü zaten poligon aracının ayarları içinde yüzey sayısını üç girerek üçgen yapabiliyorduk. Ama artık bununla uğraşmak yerine direkt üçgen aracını kullanabileceğiz. İkinci yenilik Edit menüsüne eklenmiş. Biz bugüne kadar Photoshop'ta fotoğrafın belli bir bölgesine müdahale etmek istediğimizde öncelikle o bölgeyi seçili hale getirmek zorundaydık. Örneğin böyle bir fotoğrafta denizin ya da gökyüzünün rengini değiştirmek için öncelikle o bölgeyi seçmek, sonrasında da ihtiyaca uygun biçimde işlem yapmak gerekirdi. Mesela gökyüzümüze bulut koymak istesek o zaman da Clipping Mask, Layer Mask gibi maskeleme işlemleri yapmamız gerekiyordu. İşte bu zahmetli işleri iki bin yirmi bir versiyonu artık bizim yerimize yapacak. Fotoğrafı açtıktan sonra Edit menüsündeki Sky Replacement komutuna bastığımızda bir ayar penceresi açılıyor. Ve bu pencere içinde bir sürü hazır gökyüzü teması geliyor. Biz de tek tıkla gökyüzüne istediğimiz temayı doldurabiliyoruz. Ve bunu yaparken gökyüzünü biz seçmiyoruz. Program yapay zeka sayesinde gökyüzünün neresi olduğunu zaten algılıyor. Pencerenin içindeki ayar çubukları ile eklediğimiz temanın renk sıcaklığı, ebadı, parlaklığı gibi değişkenleri de ayarlayabiliyoruz. Taşıma aracıyla istersek sayfa üzerinde de tutup sürükleyerek görüntüyle oynayabiliyoruz. Yani program bu işlemleri layer layer olarak uyguluyor. Gökyüzünün haricindeki kısımlarında ışıklarıyla oynayarak eklemiş olduğumuz temanın ortama uyumluluğunu arttırabiliyoruz. Ayarlarımızı yeni layer olarak kaydet dediğimizde ana fotoğrafı hiç bozmadan katman mantığında çalışarak işlemleri yapabiliyoruz. Yani eğer istersek layer'ların üzerinde ince ayar yapma şansımız da var demek oluyor bu. Sonuç bence gayet iyi. Sıradaki yenilik belki de bu versiyonun en çarpıcı özelliği olan Neural Filter, yani sinirsel filtre. Burayı açtığımızda bizi iki seçenek karşılıyor. İlk kısımda tek tuşla yüz temizleyebiliyoruz ya da fotoğrafımıza bir takım hazır stiller atayabiliyoruz.
Mesela çektiğimiz bir fotoğrafı tek tuşla bir Van Gogh tablosu tarzında boyayabiliyoruz. İkinci aşama henüz beta sürümünde olan bir filtre grubu. İşte asıl bu grubun içinde bomba efektler mevcut. Bu efektlerin bazıları henüz kullanıma açık değil. Bunlar arasında tek tuşla yıpranmış eski fotoğrafları onarmak, grenli fotoğrafları düzeltmek ve fotoğraftan sketch çizim oluşturmak gibi birçok iştah açan ve heyecan veren efektler var. Biz şimdilik kullanılabilen efektleri görelim. Mesela Makeup Transfer. Şu an elimizde iki fotoğraf açık durumda. Birinde makyajsız, birinde de makyajlı bir kadın var. Biz şu an makyajsız kadın fotoğrafındayız. Gidip Makeup Transfer filtresini açıyoruz ve ayar penceresindeki Select Image kısmından makyajlı kadın fotoğrafını seçiyoruz. Ve Photoshop makyajı olmayan kadına diğer fotoğraftaki kadının makyajı tarzında bir makyaj uyguluyor. Ve bunu da ayrı bir layer'da yapıyor. Buna çok ihtiyaç duyulur mu bilmem ama çok havalı olduğu bir gerçek. Ya da siyah beyaz bir fotoğrafımız var ve bu fotoğrafı renklendirmemiz gerekiyor. O zaman yine Neural Filter'a giriyoruz ve buradan Colorize özelliğini açıyoruz. Sadece bu kadar. Fotoğrafımız birkaç küçük kusur dışında mükemmel bir şekilde renkleniyor. Diyelim ki elimizde bir portre fotoğrafı var ve biz bu fotoğraf üzerinde bazı oynamalar yapmak istiyoruz. Bunun için yine aynı filtre içindeki Smart Portrait'i açıyoruz. Buradaki ayarlar sayesinde tek tıklamayla fotoğraftaki kişinin simasını değiştirebiliyoruz. Örneğin Happiness ile mutlu ifadesi, Anger ile kızgın ifadesi verebiliyoruz. Facial Age ile kişiyi yaşlandırabiliyoruz. Gaze ile gözlerin bakış açısını değiştirebiliyoruz. Head Direction ile kafanın bakış yönünü değiştirebiliyoruz. Bunlar gibi daha birçok farklı ayarı buradan rahatlıkla yapabiliyoruz. Sıradaki yenilik Illustrator'dan zaten aşina olduğumuz bir özellik. Artık Photoshop'ta bir desen çizdiğimizde bu desenin uygulanmış biçiminin nasıl olacağını öngörebiliyoruz. Bunu da View menüsündeki Pattern Preview özelliğine tıklayarak yapıyoruz.
Bu özelliği açtığımızda yaptığımız her değişikliği eş zamanlı olarak ekranımızdan takip edebiliyoruz. Ve eskiden beri olduğu gibi Edit menüsünden Define Pattern diyerek desenimizi pattern listesine ekleyebiliyoruz. Listemizdeki son özellik de ekranın en sağındaki arama çubuğuna gelen yenilik. Büyüteç ikonuna bastığımızda açılan menüye Quick Actions diye bir özellik eklenmiş. Buraya girdiğimizde normalde yapmanın çok kolay olmadığı birçok efektif işleri tek tuşla yapabiliyoruz. Remove Background ile tek tuşla arka planı yok edebiliyoruz ve yine tek tuşla geri alabiliyoruz. Blur Background ile tek tuşla arka planı netsizleştirebiliyoruz. Black and White Background ile arka planı tek seferde siyah beyaz yapabiliyoruz. Enhance Image ile de tek tuşla fotoğrafımızı daha kontrast hale getirebiliyoruz. Konuyu toparlayacak olursak, gördüğünüz gibi Adobe artık yapay zekayı iyiden iyiye gündelik hayatımıza sokmaya başladı ve ortaya çıkan sonuçlar gerçekten heyecan verici. Bize sunulmuş olan bu yenilikler çok da yeni sayılmaz aslında. Yani FaceApp tarzı küçük programcıklar zaten bu tarz efektleri mobilde kullanmamıza olanak sağlıyordu. Ama Adobe tüm bunları Photoshop altında toplayarak daha profesyonel bir kullanım imkanı sağlıyor. Ama bu aşamada insanlar ikiye bölünmüş durumda. Bir grup bu gelişmiş özelliklere hayranlık ile bakarken, diğer bir grupta işleri bu kadar kolaylaştırmanın tembellik getireceğine ve yaratıcılığı öldüreceğine inanıyor. Peki sizin fikriniz nedir? Yorumlara fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Umarım bu video işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.